Games Portal kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle goley çekilişinde e, vereceğim çarı tanıtacağım arkadaşlar. Şöyle girelim. Arkadaşlar böyle. Goleyi bilenler zaten oyunun nasıl, e, bunları nasıl zor kazanılacağını biliyordur. Bir tek bu kiralık arkadaşlar. Bunların hepsi normal. Gördüğünüz gibi. Normal. Sonra bakın arkadaşlar. Burada bu kadar uzman var. Uzman ablam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane uzman burada var. Bunları da bilerek çıkarmadım. Ivanovic ve e, Çeylici çok iyi oynuyor. Yani burada. Sonra arkadaşlar Van Persie var burada. Schweinsteiger var. Şöyle büyütelim arkadaşlar. Kötü aslında ya. Çok da iyi değil. Ronaldo artı bir gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle döndüreyim. Sonra Eriksen var. Arkadaşlar böyle müthiş bir adam. Arkadaşlar sonra şimdi diğer takımıma, ana takımıma geçelim. Şuradan. Bu değil. Tamam. Yok. Bu da değil de arkadaşlar göstereyim. Arkadaş işte bu kiralık. Kiralık kötü. Yani bir maçta kullanabilirsiniz. Sonra değiştirin. Sonra Ribery var. Uzman Ribery çok iyi. Handanovic var. Dönelim. Üçüncü seviye. Sonra arkadaşlar Paris Saint-Germain'e girelim. Artı dört arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hangisindeydi o ya? Marco Reus. Döndür. Böyle arkadaşlar. Siz onu ben bir bulayım. Arkadaşlar kuşum çapkın da ötüyor şu an. Burada da böyle. Şöyle. Üç tane de yedekte uzman var. Neredeydi ya? Arkadaşlar burada da takım ruhu full. Gördüğünüz gibi. Hepsi. Yok. Bu sadece Lavezzi ile Barrios dışarıda. Onları biz buluruz. Fred. Fred. Koyalım mı? Koyalım arkadaşlar. İşte. Hmm. Bir tane daha. Mevcut dokuz mu? Nasıl? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. on tane var.
Joe. Onu koyalım. on diyor da on bir tane. Ha, Eto'yu çıkaralım. Ha, buradaki de evet. Bir tane daha bulmalıyız. Transferde de arkadaşlar böyle. Satılacak yok. Tüh. Arkadaşlar size göstereyim. İşte bu kadar uzmanım var. Tam bu sayfa kadar. yirmi tane uzman arkadaşlar. Bunlar kolay değil. üç bin elli sekiz G P, dört yüz seksen yedi bin altın ve üç yüz elli bir G P'm var. G P ile J P'yi karıştırmayın arkadaşlar. Bu arada o Süper Messi yetmiş bin miymiş? Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu tanıtımda isterseniz bir de maç yapalım. Buna. Birebir maç. Bakalım. Nasıl artacaktır. Yazdık arkadaşlar, gitsin. Hmm, Games. Kanalıma abone olursanız aa, sonra bu çarı kazanma şansınız artacak. Çara bakabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bayram, bayramınız olsun, mübarek olsun. Bir tane maç yapalım arkadaşlar. Eh, korktu gitti arkadaşlar. Yine. Kötüymüş. Bakalım. Bakalım. Evet, takımlar.
Bakalım. Oo, süperi varmış. Şöyle. Şöyle. Çok iyiymiş arkadaşlar. Beğenmedi arkadaşlar. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çıkalım arkadaşlar. Kendini çok iyi sanıyor. Arkadaşlar işte takım bu. Yani bu çarı isteyen alabilir. Yani bunun için bir tane daha video çekeceğim. Ne yapmanız gerekiyor diye. Bu işte tanıtım. Çarın tanıtımı. İşte bunu açmak için de on bin G P mi? Keşke açsaydım, vardı on bin G P. Bakalım. Arkadaşlar G T A beşin de videoları gelecek. Çekelim bakalım. Bakalım. Aa, çıktı arkadaşlar.
Oha. Bu da iyiymiş. Ama yenilir. Ne çıkıyor? Bunlar nasıl ya böyle? Süperler nasıl var? YouTube'dan. Bu çocuklar çok uyanık arkadaşlar ya. Tamam şimdi. Evet arkadaşlar, bu arada Minecraft'ın premium çekilişi de var. Onu bir önceki videoda söyle, söylemiştim herhalde. Ama o videoyu vermekle vermemek arasında çok kararsızım. İşte. Nasıl arkadaşlar? Görüyorsunuz. Ronaldo. Çapkın dürtüyor. Arkadaşlar bu çarı istiyorsanız işte o dediklerimi yapacaksınız şimdi. Birazdan bir video daha çekeceğim. İşte onda da görürsünüz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu çarı istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bayramınız cümleten mübarek olsun.